Evet arkadaşlar, konuşan kuşumuz sahiplendirilecek. Konuşan kuşumuz sahiplendirilecek. Kendisi daha önce baba oldu. Konuşan kuşumuz sahiplendirilecek. Daha önce yavru bakmış, büyütmüş. Güzel bir erkek. Erkek güzel arkadaşlar. Cici kuş der, babacık der, aşkım der, ölürüm Türkiye'me mırıldanır. Hoş geldin der. Daha birçok şey söyler arkadaşlar. İstanbul Bahçelievler Kocasinan'dayım. İsteyene sahiplendirilir. Burada sultan yavrularımız var arkadaşlar. Bunlar da ufaktan kuru tuşlarına başladı. Şu kuşlar arkadaşlar kuru tuşlarına başladılar. Daha yeni yeme düşmelerine rağmen konuşmaya çalışıyorlar. Bir şeyler söylüyorlar arkadaşlar. İsteyene sahiplendirilir. İstanbul Bahçelievler. Bir tane sarı kaldı. Diğerini sattım arkadaşlar. Sarı kuşumuz dokuz yüz T L. Diğerleri arkadaşlar yedi yüz elli T L. İstanbul içi evden, elden teslim. İsteyen buradan da alabilir. Gelip alabilir. Sorun yok. Yorumlara telefon numaramı bırakıyorum. WhatsApp üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Yorumlara telefon numaramı bırakıyorum. WhatsApp üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Yalnız sizden bir ricam var arkadaşlar. Ee, gidiyorsunuz başkalarından kuş alıyorsunuz. Ondan sonra bana soruyorsunuz. Daha kuşu görmemişim, bilmemişim, ne olduğunu bilmiyorum. Hani soruyorlar bana, yok işte yuvalık taksam yavru alır mıyım ya da kuşum şöyle hasta mı falan filan. Hani bana soruyorsunuz da bunu aldığınız arkadaşı sorarsanız daha sağlıklı e, bilgi alırsınız arkadaşlar. E, kimsenin kuşuna yorum yapmak istemiyorum çünkü iyi kötü bir şey dediğim zaman ben suçlu oluyorum. Şimdi kimsenin kuşunu bilmiyoruz. Kimisi ithal kuş satıyor, kimisi hasta kuş satıyor. Hani onların kuşuna yorum yapmak bana düşmez arkadaşlar. O yüzden aldığınız arkadaşlarla irtibat kurarsanız sevinirim.
Ee, benden alınan kuşlar için de daha önce sahiplendirdiğim arkadaşlarla görüştürebilirim sizleri. Halen daha bana soru soranlar oluyor. Sürekli fotoğraf atanlar oluyor. Hani halen iletişimi kesmiyorum. Kuşu verdim, al git demiyorum. Hani e, soruyorum ne yaptınız, ne ettiniz, nasıl gidiyor falan. Hani ilgileniyorum arkadaşlar. Yani amacım size kuşu kakalamak değil. Yani size bir evlat kazandırmak. Size bir oyun arkadaşı kazandırmak. Evet arkadaşlar, yavru jumbo muhabbet isteyenlere bu şekilde çok güzel oldu bunlar arkadaşlar. dört tane aldım diyene bin lira arkadaşlar. dört tane aldım diyene bin lira. Bir tanesi dişi, üç tanesi erkek. Görünürde öyle gözüküyor. İki dişi, iki erkek de olabilir arkadaşlar. Bir tanesi şüpheli. Ama yani üç erkek bir dişi gibi gözüküyor şimdilik. Birkaç güne belli eder. ikiye iki gibi de gözüküyor şu an baktım. Yani iki dişi iki erkek diyebiliriz arkadaşlar. Şahane jumbo yavrular. İsteyene dört tanesi bin lira arkadaşlar. Fırsat. Bu paraya böyle kuş yok. Babası burada. Jumbo görün arkadaşlar. Tekrardan yavruları var. O yüzden sahiplendiriyorum. Evet, aldım diyene dört tanesi bin lira arkadaşlar. Fırsattır arkadaşlar. İstanbul Bahçelievler Kocasinan'dayım. İstanbul içi elden teslim. dört tane jumbo yavru bin T L. Yanlış duymadınız arkadaşlar. iki tane fiyatına dört tane veriyorum. Alan arkadaş hayrını, uğrunu, bereketini görsün. Bol bol yavru alsın. Yavru aldıkça bizi hatırlasın. dört tane bin lira. Bu paraya varsa arkadaşlar getirin, kamyon kamyon alırım. dört tane jumbo yavru. Daha yeni yeme düştü bunlar, biliyorsunuz, videolarımdan takip ediyorsunuz arkadaşlar. Evet, sultanlarımız da bu şekilde arkadaşlar. İsteyene sultan, isteyene muhabbet. Her türlü yardımcı olurum. İstanbul Bahçelievler Kocasinan'dayım. Sağlıkla kalın arkadaşlar. Saygılar, sevgiler, hayırlı üretimler diliyorum.